Soykırım, genosid. Soykırım, etnik, ulusal veya dini bir grubu sistematik bir şekilde ortadan kaldırmayı amaçlayan bir süreçtir. Bu, üyelerinin doğrudan öldürülmesi veya yok edilmesine yol açan diğer yöntemlerle, söz konusu grubu tamamen veya kısmen yok etmeyi amaçlayan eylemleri içerir. Soykırım şunları içerebilir: Toplu cinayet, açlık veya ihmal, zorla yerinden etme, işkence, gözaltı ve etnik ayrımcılık. Soykırım, Birleşmiş Milletler'in Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi'nde kabul edilen tanımına göre resmi olarak tanımlanmış olup, üye devletler bunu önlemek ve faillerini cezalandırmakla yükümlüdür. En meşhur soykırım, Nazilerin İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudiler, Slavlar, komünistler, siyasi muhalifler, Çingeneler ve Alman olmayan birçok halktan oluşan yaklaşık 11 milyon sivili katletmesiydi. Soykırım kelimesinden bahsederken Çerkeslere yönelik soykırımı, Osmanlıların Süryanilere, Asur ve Ermenilere karşı yaptığı katliamları ve işgalciler tarafından Kürt halkının bugüne kadar kendi topraklarında maruz kaldığı soykırımı da anmak gerekir. Tarihte örnekleri çoktur. 10 yıl önce Ezidi toplumunun terör örgütü DAEŞ eliyle maruz kaldığı vahşi soykırımı da unutmuyoruz. Soykırım, insanlığa karşı işlenen en iğrenç suçlardan biri olarak kabul ediliyor ve bunun önlenmesi ve sorumluların hesap vermesi için güçlü bir uluslararası tepki gerekiyor.